Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu ikinci bölümü çizim karşılaşmasının. Bu kesinlikle bir sonunda değerlendirme olan bir şey değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Hani hangisi güzel diyeceğimiz bir durum yok. Sadece burada kendimizi deniyoruz. İki tane güzel sanatlar öğrencisi ve mezunu var karşımızda. Arda yakında askere gidecek.
Evet, ben Arda.
Yağmur'u da herkes tanıyor zaten videolardan. Bu arada bayağı izleniyor videoları Yağmur'un.
Evet.
Aa, video mu çekiyor?
Sen de dönünce şey yap, izle. Yok hayır, kanalda program yapıyor burada.
Tabii. Ha, burada. Okey.
Tabii tabii.
Bakarım.
Yeni konularımız da var.
Evet. Ülgen konuşacağız, Celbegen konuşacağız daha.
Şimdi de karşılaşmadayız o zaman. Şimdi kurallar şu şekilde. Kavanozun içerisine biz kelimelerden, imgelerden soyut veya somut bir demet ortaya attık. Ondan sonra siz buradan ilk etapta birinci çekişlerinizi yapıyorsunuz.
Kelime.
Onu 5 dakika içerisinde çiziyorsunuz. Çizerek anlatacaksınız bize. Daha sonra ikinci etaba gireceğiz. 5 dakika bittiğinde ikinci 5 dakikanız başlayacak.
Hı hı.
İkinci 5 dakikada da birer kağıt daha çekeceksiniz.
Bir kişi mi çekiyor, ikimiz aynı anda mı çekiyor?
Ya aynı anda hani önceliği sana verir, sen çekersin.
Kağıtlarımız farklı oluyor yani.
Farklı olacak tabii.
Ha.
Aynı şeyi çizmeyeceksiniz.
E ben kopya çekecektim.
Yani işte önceden çalışıp gelecektin sen bence.
Ama vermediniz ki notları. <laughs>
O
<laughs> Notları
Çalışacaktım
zaman anlamı yok ki.
söylersek sürpriz olmaz ki.
O zaman çalışamam ama.
Neyse, üçüncü tura gireceğiz işin sonunda. Üçüncü 5 dakikanızda da çektiğiniz kağıdı tekrar bize anlatacaksınız çizerek. İşin sonunda da final 15. dakikada. Biten kağıt aslında bize bu 3 çektiğiniz imajın, bize anlattığınız çizginin birleşmesiyle oluşan bir kağıt olursa çok daha güzel olacak bizim için. Birbirine benzemeyen çektiğiniz kağıtlardaki imajların hepsini bize anlatmış olacaksınız belki birleştirerek. Aralarında bir bağ kurabilirsiniz yani işin sonunda. Bir şey olacak.
Ayrı ayrı çizip birleştirebiliriz yani.
Kesinlikle. O yüzden kağıda çizime başlarken ona göre düşünün.
Ana şeyi koy.
Yani işin sonundaki kompozisyonu da düşünün.
Evet. İşin rekabetçi kısmı o galiba. Bir de.
Hayır.
Kendimizle olan yani en azından.
Evet, kendini o.
Hayır, rekabet yok.
<laughs> Dur
Ben bayağıdır
<laughs>
korkutma bir dakika. <laughs> Bayağıdır çizmiyorum deyip.
imgesel çizmiyorum. Evet. Akrilik çiziyorum. O da zaten rahat rahat çizilen bir şey, böyle hızlı falan.
Kaç yıldır çizim yapıyorsun ki?
Çok zor bir soru. Doğduğumdan beri.
Hayır yani profesyonel olarak en azından işe karar ver.
<laughs> 19 yaşımdan beri. 24, 19, 20, 21, 22, 23.
Tamam, 19 yaşından beri çizmeyi unutmadıysan birkaç şeyde
Ya biz yavaş yavaş gidelim mi?
Sen ne demeye çalışıyorsun ya?
<laughs> Yoksa kahve bir şey içer misiniz?
Hayır yani.
Ben söyleyeyim. <laughs> O zaman başlıyoruz.
Tamam, çizelim.
Tamam.
Zille başlıyor ilk 5 dakika. Hızlı düşünün. Çizim yavaş olabilir, sorun değil. 5 dakika yetiyor çünkü. Gerçekten hızlı düşünmeniz lazım. Bir de bir sonraki kağıt aklınızda olsun mutlaka. Bir sonraki turdaki neyle birleştireceğiniz. Değişik ifadeler var kağıtların içerisinde. Önce birer tane çekin. Yağmur sen bir tane al istersen.
De hep kelime değil mi? Hiç cümle yok.
Cümle de var.
Cümle de var.
Aa, cümle de var.
Tabii.
Okey.
Açayım mı?
Uzun uzun anlatı da var. Kısa anlatılar da var.
Düşünemem açmayı.
Ya aç aç ya. Sen de çek bir tane.
Açayım mı?
Açıp okuyabilirsin de.
Arda.
Neymiş?
Yoga yapan güneş.
Aa, en güzeli.
Bak ne güzel.
Nasıl yani?
O ne?
Süper kahraman kedi.
Oo, sana da güzel çıkmış ya.
Çok iyi.
Tam sana göre. Biraz çizgi roman havası var ya sende.
Evet. Evet.
İyi, güzel.
Okuyorum, seviyorum.
O zaman başlamak üzereyiz. Hazır mısınız? Ha, bu arada herkes ne kullanıyor? Sen kurşun kalem kullanıyorsun.
Ben
Onunla başlayayım dedim.
Sen?
kendi kalemimi getiririm.
Vay, süper. O zaman <laughs>
<laughs> Yağmur bitti.
Yağmur bittin.
Görüşürüz.
<laughs> Baksana adam hazırlıklı gelmiş.
Ben de getirdim ama almadın.
Ucunu açtın mı?
Cebinden çıkardım.
Açayım. Açayım. Yani ne tarafa açayım?
Açacak mısın? Bak o fark etmez.
Pisletir ama.
Önemli değil, önemli değil.
Tamam.
Süreyi başlatacağım. Şimdi süreyi onunla geçirme. Dur daha basmadım. Bir dakika.
Yağmur o da heyecanlı, eli titriyor.
Evet ya.
<laughs> Bak denk getiremiyor ucuna.
Bu kalemlerden kullanman için bir işaret.
Tamam.
Yok ya, adam özel olarak getirmiş kalemi.
Tamam, onları da kullanırım.
<laughs> O zaman başlatıyorum ilk 5 dakikayı.
<laughs> Tamam.
Ben arada dakikalar geçtikçe size şey yapacağım.
Tamam.
Heyecanlandırmak için. Başlayın.
Of ya.
Süper kahraman kedi iyi ya. Şanslısın.
Seninki de iyi ya. Güneş yoga yapıyor.
Ama nasıl yani?
Güneşi selamla.
Senin bir kurbağa çizimin vardı ya, o kadar ciddi şeyi anlattıktan sonra <laughs> komik bir kurbağayla sonlandırdığın program. Vay, kedi geliyor ya.
Of ya.
Çok iyi, çok iyi, hadi. Biz de böyle öğretmen gibi bakıyoruz ama hadi 23 Nisan çizeceğiz bugün.
<laughs>
Tam da işte yetenek sınavı dönemleri onun gibi oldu.
Değil mi?
Evet.
Keşke imgesel çizdiğimiz dönemde yapsaydık.
Var mı peki böyle süreli şey yaptırıyorlar mıydı? Çizim yaptırıyorlar mıydı size?
Bir saat.
Bir saat oluyor desem.
Bir saat.
İmgesel de bir saat. Gerçi değişiyor. Bazı okul.
Bu arada bir dakikanız dolmuş ona göre.
Bir mi?
Evet.
Ha, iyi.
Dedim ya yetiyor diye. Bak bitirdim bile. Ha, sen bir de sol elle çiziyorsun.
Evet. Azınlığım.
Ha.
Yoga kıyafetleri nasıl oluyordu ya?
Kıyafet zorunluluğu yok ya.
<laughs> Serbest mi?
Çıplak da olabilir tabii ki. O aydınlandığı için mi böyle şey olmuş yoga yapan güneş?
Güneş bu. Yoga yapan güneş.
Yoga yaparken aydınlanmış işte.
Evet, sanırım. Çok korkunç bir şey.
Yoga yapmak mı yoksa?
İkisi de. Güneşin yoga yapması.
Denedin mi hiç?
Yoga yapmayı mı?
Hmm.
Hayır.
Hmm.
Ben öyle şeyleri sevmem.
Ne diyorsun Arda? Yoga yapmayı sevmiyormuş.
Yogaya mı? Yani yoga tabii yapan, seven olabilir de. Bilmiyorum. <laughs> Bana çok şey gelmiyor.
Sıkıcı gibi.
Hemfikirsin yani.
Sıkıcı geliyor eylem olarak.
Vay, iyi.
Evet. Ama benim güneşim çok mutlu şu an yoga yaparken. Bu yoga mı ya? Böyle yoga olmaz ki. Bu şey yapıyor bu.
O da bir hareketi değil mi?
O da bir yoga hareketi değil mi ya?
Yoga hareketi mi bu?
İşte bildiğin kadarıyla yoga nedir dediğin zaman budur falan şeklinde.
Aynen.
Meditasyon yapıyor.
Evet, bu da o, bu da o.
<laughs> O ayakları da el şeklinde bükebiliyorsa süper olacak.
Evet. Evet. Öyle yapacağım.
Üçüncü dakikaya girdiniz arkadaşlar.
2 dakika kaldı.
Burada bir çizgi roman çıktı ya.
Evet ya.
Satarız bir gün.
Ama kedi olup olmadığı belli değil şu anda.
Biraz daha şey yaparım. Bıyıklarını belli ederim.
Ama kaldı 1,5 dakika.
Ya.
Bir de kulakları var. Nasıl belli değil.
İyi, gayet güzel de. <laughs> Batman'in de kulağı var. Ama o kulak kedi kulağı, evet.
Onlardan esinlenmiş. Evet.
Sembolü ne? Göğsündeki kedi.
Sembolü şey hani balık oluyor ya.
Balık mı?
Balık kemiği ama kemikleri şuradan çıkıyor.
Ha, balık kemiği. Of.
Böyle bir kostüm tasarımı da yaptım ha.
Çok iyiymiş.
Çok gerginim şu an. Kostüm tasarımını çok yapma.
Kostüm şartı yok ya öyle bir şey. İsteyen yapsın. Aa.
Elimde değil.
Durduramıyorum.
Durduramam.
Kalem durmuyor.
Bir ayağında bot var, bir ayağı çıplak.
Ya o da çıplak.
O da mı çıplakmış?
Evet. Yapamam.
Son bir dakikaya girdiniz ona göre.
Tamam.
Çizgi roman bitsin artık.
Ama yeter bu kadar ya. Şimdi ikinci kağıdı seçince bunu devam edemiyor muyum?
Evet.
Bunu yapamıyor muyum?
Ya hızlıca 2-3 kalem atabilirsin tabii ki yani.
Ha. Buna da dokunabiliyorum yani.
Tabii ki dokunacaksın çünkü birleştirmeye de çalışıyoruz ya.
Hı. Doğru.
Birleştirdiğimiz zaman dokunabiliyor muyuz buna?
Evet evet.
O zaman
Ona bir şey katabilirsin tabii ki hani süre dahilinde.
tamam.
Yarım dakikanız kalmak üzere.
Yeter ya.
Ayaklara daha karar vermedim o zaman.
Çok sinirli bir kedi ya.
Güneşimi boyasam mı?
20 saniyeniz kaldı.
Biraz sarı yapayım mı?
Güneş olduğu belli olsun diye.
Aynen.
Ha, kuyruk olayı güzel.
O kadar mı?
Bitiyor. Az kaldı. 5 saniye. Yağmur bitirdi, o kadar dert edindi ama.
Çok kötü.
İlk etap bitti.
Tamam.
Şimdi ikinci kağıtlarınızı çekebilirsiniz. Yağmur öncelikli olsun. Sen de çek.
Hmm.
Ha, şimdi ilk defa <laughs> Joker çekti de senden beklenir yani.
Gördüğümü çekmeyeyim değil mi?
Sen bilirsin. İstersen çekebilirsin.
Bir şey gördüm ama.
Ama tamamlayamadığın için cümleyi bilmiyorsun. Çekebilirsin, sorun yok.
Yok, tavuk gördüm o yüzden.
Yani çekebilirsin çünkü onun devamı var. Sadece tavuk değil.
Tamam. Neyse boş.
Sadece tavuk değil yani.
Neyse başka çek.
Ne? Keşke öbürünü çekeydin değil mi?
Evet. <laughs> Keşke tavuğu
<laughs>
Bize de
çekseydim.
Ne?
okusana.
Çok alakasız geldi. Kar küresi içinde kayak yapan insan.
Kesinlikle. Bununla birleşirse muhteşem olur. Ki amaç o zaten. Bir de üçüncüsü var yani.
Kar küresi.
Onu da birleştireceksin. Onu da düşün. Şimdi Joker'de şöyle bir durumumuz var. İlk defa sana çıktı.
Hı hı.
Joker'de sen kendi imgeni kullanabilirsin.
Hı.
Kendi çizeceğin bir şeyi bunun içine dahil edebilirsin.
Anladım.
Herhangi bir buradaki yazıdan, imajdan bağımsız olarak istediğin bir şeyi çizebilirsin.
Yani ben şu an devam edebiliyor muyum istediğim gibi yoksa bir imgemi mi söylemem gerekiyor size önce?
Bir imge ile beraber bunu tamamla.
Hı hı.
Kendi istediğini çiz.
Tamam.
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 Peki, o zaman başlıyoruz. İkinci 5 dakika başladı. Üçüncüde de fena bir şey çıkarsa nasıl birleşecek? <clears throat> Bak, kar küresinin içinde kayak yapan insanı görüp mü sinirlenmiş?
Evet, onu bir düşman olarak yapmayı düşünüyorum.
Olabilir.
Şunu sarmaşık gibi bir şey mi yapsam?
Kayak yapan insan uzun olacak galiba ya. Uzun sürecek yani.
Evet, hareketi biraz zor.
Hmm.
İlk önce taslağını atayım.
Yağmur bunlar ne?
Ya içinden böyle sarmaşık çıkarıp bir de...
Yok yok, o iyi iyi fikir de şu
Hı. Neyler? Şu mu?
ısırdığı taraf mı?
Evet evet, vücudundan çıkıyor ya.
Ha.
Ayla bağlantılı yapayım. Güneş ya.
Ha, o da iyiymiş.
Şuradan da yapalım.
Kayak yapan bitti bitecek.
Son zamanlarda Silver Surfer'ı okumuştum.
Hmm.
Alegori'ye. Oradan biraz hareketlerini biraz aşinayım.
Hareket oradan mı? <laughs>
Silver Surfer'dan şey yok.
İyi ama ya kalemin bayağı kıvrak yani.
Teşekkür ederim.
Çizgi roman konusunda. Peki yaptın mı hiç böyle?
Haksız.
Kendine sadece.
Çizgi roman bitmiş bir çizgi roman şeyim yok ya. Ama yapmayı düşünüyorum.
Öyle bir şey yap. Hani uzun süreçte böyle ne bileyim bir sene iki sene falan uğraşıp böyle gelir elde eder misin bilmiyorum ama güzel bir ileriye şey olur en azından anı kalır yani.
Evet. Gelir elde edeceğim bir şey. Ya hani gelirden ziyade hani yayınlanmış hani normal raflarda satılan
Ha öyle bir şeyse
yapmayı isterim.
var mı çizerler böyle takip ettiğin?
Türkiye'de mi yoksa yabancı mı?
Yabancı.
Yabancı var ya.
Ben Enki Bilal çok severim mesela. Bilmiyorum duydun mu?
O nereli? Türk mü?
O muhtemelen Fransız ama Arap Fransız olabilir.
Mahmut Asrar var. Hacettepe mezunu. Belki biliyorsundur.
Evet evet biliyorum.
O direkt zaten Marvel'a çalışıyor galiba.
Evet. Geçen şey Batman Robin çıkarmıştı. Öyle.
Sanırım.
Ha evet ben fotoğraf çekildim onunla. Onun çizimini aldım yani. Tanıştım kendisi. İmza günü vardı Jetbank'te.
İyi bu snowboard oldu.
Yani işte
<laughs> Yo iyi iyi ya fena değil.
kürek.
3,5 dakikamızı doldurmuşuz. Süre geçmedi ya bu sefer.
Bu sefer daha hızlı oldu. Elimiz ısındı herhalde hemen.
Evet ya niye böyle oldu? Çok çabuk bitti. <laughs>
Bacaklarını çizmemen iyi oldu galiba. O da suyun içinde gibi oldu.
Evet, karın içinde ya da.
Kara gömmüş.
Evet artık.
Kaçıyor mu acaba?
Ha, kar çıkmış değil mi?
Mekanımız kar oldu mecburen. Bu adam yüzünden.
İyi de kopya verdin ya. Şu kızcağıza da bir kopya verelim.
O bence son dakika Joker'le vurdu gibi ya.
Evet ya Joker'le kurtuldu yani.
Ha, şunu toparlamaya çalışıyorum ya.
Joker iyi oldu.
Aynen.
Dördüncü dakikadaymışız.
Biraz da senin tarzına döndü.
Hmm, aynen. Joker olunca. Biraz şunu canavarlaştırayım.
Çok tatlı oldu değil mi böyle?
Evet.
<laughs> Kağıdı gittin neresini kullandın Allah aşkına ya.
Biraz şey... Ama şuralara da koyarım diye.
İyi de üçüncü şeydeyiz. Turdayız artık.
Aa!
Öyle bir şey çizeceksin ki oranın tamamını mı kapsatacaksın acaba?
Vallahi ben daha çok gibi algıladım nedense.
Elbiseyle uğraşmana hiç gerek yok. 4,5 dakika olmuş.
Ama ne yapayım ki başka?
Ha kürek. Şimdi anladım ya. İyi.
Değil mi?
<laughs> 15 saniye kaldı. 10 saniye kaldı.
Buradan su akıyormuş meğersem.
Meğersem.
<laughs> Şurada bir ağaç varmış.
Evet, bitiriyoruz. Şimdi üçüncü turdayız. Üçüncü son tur. Artık hepsinin birleştiği bir şey olacak muhtemelen.
Evet.
Yağmur yine sana öncelik verelim.
Tamam.
Çekebilirsin. Şöyle karıştır çek. Değişik bir şeyler çıksın. Bir joker daha çıkmasın ne olur ya.
Vallahi hepsi değişik zaten. İnşallah Joker çıkar da şuraya da bir tane kocaman ay çizerim. Aa, sarhoş sincap. Neyse.
Sen de çeksin.
Bunun rüyasıymış meğersem.
Bak bağladım hemen.
Sarhoş sincap.
Yani işte.
<laughs> Şuradan içiyormuş hatta, o da rakıymış falan.
Bu kim? Transandantal Tarık.
Evet.
Bu kim?
Bir meditasyon çeşidi transandantal.
Meditasyon.
Tarık da bir kişilik işte.
Nasıl yani?
Aklıma boru gibi bir şey geldi işin sonunda. <laughs> Nasıl yani?
Yani bu biraz daha açıklar mısınız bunu? Yani meditasyon şey.
Ya meditasyon biçimi.
Nasıl yapıyorlar?
Şöyle bir şeyler.
Yani çok emin değilim. Sadece hani şeyi biliyorum, ismini biliyorum. Transandantal meditasyon diye geçiyor.
Pas desin ya.
Meditasyon yapan bir şey.
Pas diyebiliyor mu?
Tarık da bunu yapan karakter.
Pas hakkım var mı yoksa? Bilmiyorum.
Pas hakkı yok.
Ya.
Tamam, bunu da yaparız.
Pas hakkı yok.
Hallederiz.
Bence de halledersin ya. Güzel bağlarsın.
Sen yaparsın ya.
Evet.
Çok iyi.
Seninki neydi? Sarhoş Sincap.
Eline sağlık.
Ha, rüyası olacaktı.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Seninki de iyi gidiyor.
<laughs> Senin çok güzelmiş.
<laughs> Yani iyi gidiyor yani.
<laughs>
Ne diyeyim?
Çirkinleşsin mi?
Hayır, çirkinleşmek için değil. Sadece ne düşünüyorsam onu söyledim.
Tamam, peki o zaman. Biraz daha düşünürsün diye şey yaptım da vakit verdim aslında.
Yani Tarık bir kişilik mi?
Dondurucu ayaklar var.
Yani bir insan.
Bir insan işte Tarık,
Ha tamam.
Arda olsun.
bildiğin Tarık ya.
Tamam.
Kendini çiz.
Arda da olabilir yani.
Meğersem Arda'ymış.
Hani bu adamın adı da Tarık olabilir gibi düşün.
Tamam. Ya şunun hareketini değiştirsem yeter mi onu düşünüyorum ben. Yani transandantal Tarık'ı düşman olarak çizebilirim belki buraya. Ya da hayır düş.
Hepsini düşman yaptım birbirine zaten. Nasıl bir iş dünya arkadaş? Her iki kişilik birbirine düşman oluyor işin sonunda. Ya döveceğim seni.
Bunu düşman yapacaktım da buraya sığmadı hareketi.
Ha. Yani ne bileyim aslında Yağmur çözdüğü için şu kayak yapan Tarık olsa da meditasyon yapıyormuş gibi kaysa falan olay biter gibi geliyor bana mesela.
Aa evet, öyle bir şey de var.
Yani hani zor geldi diye öyle aklıma geleni söyleyeyim dedim de kediyi kahramanı dahil etmen lazım.
Evet, kahraman ne bileyim ben şuraya bir şey çıkar diye düşündüm uygun.
Ona da
Ona bakıyor dövmüş.
hani böyle ayak
Kedinin yanında ekstra bir kahraman olabilir.
acaba kedinin ayaklarından kara gömmüş veya betona gömmüş falan da onu alt etmiş ve gidiyor gibi.
Yancısı. Ben de o kedinin destekçisi gibi, büyücüsü gibi falan diye düşünmüştüm.
Hani kedinin hayvanı insan olsun diye. Hani kedi kadının yanında kedisi vardır gibi.
Ha, kedinin de yanında insanı var.
Ha. İnsanı var.
Ha gibi. O da büyü böyle bir yanında böyle bağdaş kurup uçuyormuş gibi hayal et.
Gibi. Hmm.
Hani belki kediye büyü atmıştır koruma büyüsü.
Evet işte tam nereye yerleştireceğimi düşünüyorum da.
Hmm.
Yani belki şuraya.
Benim çok alanım var.
Yeter mi bu kadar süre?
Tamam. Ben anladım, çözdüm olayı.
Tamam mı? İyi. Meditasyon oluversin canım, bir şey yok.
Tamam, ben hallettim.
İyi. O zaman başlatıyorum.
Tamam.
Yağmur.
Evet tamam.
Başlatıyorum.
Sincap hatırlamaya çalışıyorum.
Sincap mı?
Evet.
Hani kanatları var.
Ne?
<laughs>
Kanatlı sincap da var.
Evet.
Şey açıp süzülüyorlar değil mi?
Ama <laughs> o değil yani.
O kadar biliyorsun da nasıl aklına şey yapamadın?
Hatırlamak sıkıntı.
Ha.
Kuyruğu şöyle geliyor.
Evet.
Fındık topluyor.
Siz aranızda bu muhabbet böyle devam ediyor herhalde. Hadi o zaman başlıyoruz. Evet, başka bir yola girdi Arda.
Evet, mecburen bunu değiştirmem lazım.
Ha sincap.
Evet.
Ağzında ne var onun?
Pipet.
Kokteyl mi içiyor?
Evet şunun
Çok kibarmış. Ha!
bunu su yapmıştım ya.
Onun salgıladığı şeyi mi içecek?
Aynen. Güneşin. Ay çok çok korkunç oldu.
O biraz da fazla yoga yapmış, altına işemiş gibi de duruyor.
Hayır.
Öyle gibi sanki.
Bunların kulağı nasıl oluyordu ya? Dik mi oluyordu? Hayır. Kurt oldu bu.
Aslında oraya kadar tamam, sincap olduğu anlaşılıyor.
Vallahi kulağını hatırlayamıyorum hiç.
Yap bir kulak işte. Yuvarlak değil en azından. Yok, yuvarlak değil. Sivri böyle tüylü gibi olur hani.
Şimdi telefonum olsaydı bir saniyede bakardım.
Telefon yok canım bunda.
Harbi telefona bakmaya süre yok ya.
Ben bakardım.
Hemen geçiyor.
Neyse. Sincap'ı artık.
Kobra'ya döndü.
Aynen. Yılana dönüştüreceğim.
Bu yine senin çizimlere döndü yemin ediyorum ya.
Aynen çok.
Ejderha sincap.
Ben bunu çok güzel tablo yaparım da işte zaman <laughs> lazım. Bunu da suyla birleştirelim.
Sudan mı çıkmış?
Hmm.
Sincap'ın eli kolu var mı acaba?
Onları yapmayayım ya. Yapayım mı?
Hı. 2 dakikayı doldurmuşuz bu arada. Ay Allah'ım, yine aya bağladı ya. Ha?
Evet. Güneş olunca bir bağlayalım.
İyi olmuş evet. Neyse Berçem çok şikayet olmadı yazılardan ya.
Nasıl olmuş yazılar?
Harika.
Ciddi mi?
Evet.
Bunu nereden buldunuz ya diye şeyler geldi çok.
Gerçekten nasıl geldi aklınıza?
Yorumlar geldi. İşte bilmiyorum,
Berçem mi yazdı?
Berçem derledi.
Berçem o kadar yürüyünce demek ki aklına geliyor.
Ya Berçem o kadar değil falan diyeceksin sandım ya.
<laughs> Hayır.
Berçem o kadar değil.
Çok yürüyüş yapıyor ya.
<laughs> Çok yürüyüş yapıyor evet.
O sırada aklına gelmiştir.
Evet, Mert'i Kızılay diye Dikmen'e kadar yürüttü.
Pursaklara bekliyorum.
Oğlum senin çizim iyiymiş, sen askere gitme ya. Vallahi yazık olur, unutursun bunların hepsini.
Çizim bizim kalmaz yani.
Gececi olacak da orada çizecek.
<laughs> Bunlar boş işmiş dersin döndüğünde. 3 dakika dolmuş bu arada.
Yalnız çocuk çizim bölümü senin için de yanlış olmuş.
Evet ya. <laughs> Çok haklılarmış.
Evet. <laughs>
Küçük bir toplantıyla seni devirmişler. Bir de bana sormadılar diyorsun. Bunu nasıl sorsunlar adamlar? <laughs> Çocuklara yapar mısın diye.
Belki sana faydası olur ya bu çocuğun önü açık deyip.
<laughs>
Yani evet, ben şey kötü algılamadım zaten. Hani iltifat gibi. Yani sonuçta hani çizgi roman yapmak da zor. Hatta daha zor bence.
Zor tabii. Bir de bu işin renklendirme kısmı var. Çizgi roman bitmiyor. Peki bunları işin sonunda sen şey yapıyor musun? Mesela bu tip çizimleri işte çiniyle veya işte mürekkepli bir kalemle tekrar üzerinden geçiyorsun değil mi?
Yapıyorum. Yapıyorum öyle şeyler. Hani hatta kendi yanında dolaştırdığım eskiz defteri oluyor. Onlara bile öyle.
Hmm. Yanında var mıydı? Ben daha bakmadım ama şeyden çekimden sonra bakarız.
Şu an getirmedim ya. Zaten çizim yapacağız diye. Bilmiyorum. Normalde hep getiririm.
Yarım dakikanız kalmış ya. Kediyi nasıl gömdün?
İşte şey meditasyoncu büyü yapıyor.
Ha,
Evet.
10 saniye kalmış. Yağmur.
Oo.
Vallahi sen çok erken başladın ama
Sincap'a bakar mısın ya?
iyi iyi. Çok hayali bir şey oldu. Artık bitirmek zorundayım. Bitireyim mi?
Hayır.
Bitiriyorum.
Yani kural neyse o.
Kural final.
Ay.
Evet, elinize sağlık. Çok güzel oldu. Bence sayfayı çok güzel kullandın.
Evet.
Ay sen bayağı doldurmuşsun.
Panel yaptım. Çizgi roman paneli.
Baya baya çizgi roman paneli oldu ve bütün her şey birleşti kayakçının dışında. Gerçi kayakçı da kaçıyor bunlardan.
Kayakçı da kaçıyor işte.
Bu saçma olaydan kaçıyor yani.
<laughs> Evet.
<laughs> Meditasyondan ve Tarık'tan. Bu Tarık'ın diğer kişilikleri mi?
Onlar da işte çıkardığı curse'ler ne bileyim. Yani şey lanetli kuru kafalar.
<laughs> Ha.
Yani kötü olduğu için hani
Güzelmiş ama ben çizgini çok beğendim ya.
teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Gerçekten.
Evet aşırı iyi. Ve çok hızlı.
Çok sağ ol.
Umarım ileride bir şeyler yaparsın.
Vallahi elimden gelince yaptım işte.
Yağmur zaten bence bayağı başarılı. Biz onunla program yaparken tablolarından çok bahsettik.
Yağmur'unkine bakalım.
Ama yani hızlı çizim.
Bence yine iyi kurmuş ya kompoz.
Ya başka bir şey desen şaşardım ya.
Aynen.
E tamam, başka bir şey diyeyim.
Yani iyi iyi tamam anladık iyi.
Kötü diyebilirsin.
Hayır, kötü niye diyeyim ya?
Hadi de.
Şu seviyede demezsin kötü.
Hayır, sonuçta hani
Birkaç ay sonra belki de bu ne ya falan.
Yüz yüze bakıyorum.
<laughs> Birkaç ay alıştıktan sonra artık
Kötü
ya hayır yani şöyle söyleyeyim.
Mesela bu sincap mı?
Yani
ya öyle bakmamak lazım.
Başka bir evrendeki bir sincap olabilir.
evet, sincap'a benzemiyor çünkü vücudu gözükmüyor.
Öyle bakmamak lazım. Ya benziyordu aslında Sincap'a ilk başta.
Ondan dolayı. Hayır.
Ondan sonra sen
Evet.
Boynu uzayan sincaptır ya belki.
yine bir ejderha moduna girdin.
Sonra dedim değiştireyim. Aynen. Biraz yelbegen oldu.
Sonra kendi kendini içen sincap oldu.
Kuyruğuyla birleşmiş sincap oldu.
Aha.
Aslında orada da kuyruğunu yakalamış yine hareket olarak.
Hepsi birleşik.
Hmm.
Ama sonradan hani burayı doldurması
Bir kötü bir şey yok. Şu anda söylemeyelim.
Sincap'ın kuyruğu gibi gözüküyor.
<laughs>
yani kötü bir şey <laughs> kötü olsa söylerim.
Evet.
Tabii tabii.
Yani Allah Allah, niye söyleyeyim şimdi kötü bir şey?
<laughs>
Bence gayet iyi yetiştirdi.
Yok.
5 dakika kısa bir süre.
Süper süper gerçekten.
Ben de zorlandım bayağı.
Ve bu arada kağıdı bayağı iyi de kullandın.
Hayır.
Hani
Son cümle eksik olmasaydı.
Ben de
Ben bile zorlandım.
Hayır yani o açıdan değil.
zorlandım baya.
Ben normalde hızlı çizen böyle hemen hıp hızlı çizerim.
hmm.
Hani alışım yani hızlı çizmeye ama yine de zorlandım.
Hmm.
Gerginmiş yani.
Ama eline sağlık ikinizin de.
Bence yine iş
Bence
Teşekkür ederim.
iyi çıkardı.
sen de son anda toparladın gerçekten.
Evet, boşluğu doldurmaya çalıştım.
En azından bütün her şey çok güzel birleşti. Bütün fikir birleşti.
Aynen, fikir birleşti.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederiz.
O zaman bir dahaki sefere görüşmek üzere.
<laughs>
Umarım.
Görüşürüz.
Zevkle.
Houston, we have a problem.